Herkese merhabalar. Bugün yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Benim gibi vegan tarzda beslenenlerin en çok ihtiyaç duyduğu ve arayış içerisinde olduğu besin gruplarından bir tanesi vegan peynir çeşitleri. Bugün de elimde piyasaya yeni çıkmış iki farklı yeni vegan peynir var. Instagram hesabımda bu peynirleri inceleyeceğimi söylediğimde peynirlerle alakalı gerçekten çok güzel yorumlar aldım. Bakalım gerçekten de bu peynirler söylendiği kadar lezzetli mi? Bu peynirlerin içerikleri, kıvamı, lezzeti, fiyat performansı, erişebilirliği gibi konularda detaylı bir inceleme yapmaya çalışacağım. Ayrıca tostta nasıl, sade yemek istersek nasıl, bunları da sizler için değerlendireceğim. Videonun içeriğine geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri de açarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi şimdi birlikte bu peynirlerimizi incelemeye başlayalım. Evet, peynirlerimizi tezgahımızın üzerine aldık. Normalde ben bu peynirin yerine beyaz peynir formunda olan vardı. Onu sipariş edecektim ama yanlış sipariş etmişim. Bu peyniri de denemek istiyordum bu arada. Kısmet bu peynireymiş artık. Farklı bir inceleme videosunda da o peyniri değerlendireceğim. Şimdi peynirlerimiz vegan dünyasının kendi markasıyla üretmiş olduğu peynirler. Öncelikle bir gramajlarına bakalım. iki yüz ellişer gram. Burada belli başlı ibareler var. Glutensiz, laktozsuz, kolesterol içermiyor tabii ki vegan bir içeriğe sahip olduğu için ve içerisinde soya ile alakalı herhangi bir bileşen bulunmuyor bu peynirin. Şimdi şöyle bir içerisindekilere bakalım. Bitkisel proteinler, bezelye proteini, patates proteini, Hindistan cevizi yağı, ayçiçek yağı, stabilizatör, bitkisel aroma, sofra tuzu ve koruyucu. Tabii ki raf ömrünü uzatmak için bazı koruyucular koyuluyor bu tarz gıdalara. Besin değerlerine bakacak olursak bu da önemli. yüz gramında üç yüz on iki kalori var. Yine yüz gramındaki değerlere baktığımız zaman yirmi üç nokta üç gram yağ, on bir nokta dört gram doymuş yağ, yirmi iki gram karbonhidrat, üç nokta beş gram protein ve üç gram tuz olduğunu görüyoruz. Burada yine önemli bir bilgi var. dört ila on derece arasında muhafaza edilmesi gerektiği söyleniyor. Arka tarafına bakacak olursak burada üretim tarihi ve son kullanma tarihi var. Bir yıllık bir son kullanma tarihi görüyoruz. Yalnız üzerinde her yerine baktım. Herhangi bir uyarı yok. İşte paket açıldığı zaman şu kadar sürede tüketilmesi lazım vesaire gibi bir uyarı yok. Bu genellikle birçok vegan peynirin üzerinde var çünkü böyle bir uyarı. O yüzden özellikle baktım. Muhtemelen son kullanım tarihine kadar buzdolabında muhafaza edildiğinde kullanılabiliyor diye düşünüyorum. Ama zaten bu peyniri açtığınız zaman büyük ihtimalle bir hafta on gün içerisinde bitireceksiniz. Evet, özellikle merak ettiklerimden bir tanesiydi bu. Parmesan tadında. Şimdi birazcık da onun içeriğine bakalım. Az önce içerisinde olmayan maddeleri saymıştık. Burada da aynı durum geçerli. İçerik olarak baktığımız zamansa herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Besin değerlerinde de herhangi bir değişiklik yok. Yalnız buradaki tek değişiklik buradaki vitamin değerleri. Bir önceki peynirde, yani sade olan çeşitte buradaki vitamin değerleri yoktu. Bu vitamin ve mineral değerleri yoktu. Bu peynir çeşidinin içerisinde bazı vitamin ve mineral gruplarından belli miktarlarda bulunuyor. O da bilginiz olsun. Onun haricindeki bütün bilgiler hemen hemen aynı. Yine şöyle bir Son kullanma tarihine baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir yıllık bir son kullanım tarihi sunuyor bizlere. Evet değerli dostlarım, şimdi bu peynirleri bir açalım, bakalım nasıl kesiliyor, kıvamı nasıl, lezzeti nasıl, sade olarak lezzeti nasıl, tost performansı, tostun içerisinde nasıl, bunları bir değerlendirelim şimdi birlikte. Paketlerinden çıkarttık. Sol taraftaki sade, sağ taraftaki parmesan olan. Renkleri aynı, kıvamları aynı, sertlikleri aynı, birebir aynı. Bu arada oldukça böyle sert, bildiğiniz sabun kıvamında sert peynirler. Şöyle bir dilimleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir sert yani. Evet, şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemem lazım. Sade olan için söylüyorum. Tadı hiç fena değil. Biraz tuzlu ama. Yani tuzlu bir peynir. Oldukça tuzlu bir peynir. Eğer böyle yoğun tuzlu peynirleri seviyorsanız bu peyniri beğeneceğinizi düşünüyorum. Tabii ki bir de tosta bakacağız. Tosta nasıl oluyor? Bir de orada değerlendirmek lazım. Şimdi bir de parmesanın tadına bakmak istiyorum. Evet, parmesandan da şöyle küçük bir parça aldık. Evet, parmesan peyniri de lezzeti fena değil. Güzel. O parmesan tadını alıyorsunuz. Ama bu peynirin ben böyle tostta, makarnaların üzerinde daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Yani bir ısıya maruz kaldığında daha da lezzet alacağını düşünüyorum. Şimdi birazdan bu iki peyniri de tostta deneyeceğiz zaten. Bir de öyle performanslarına bakalım. Öyle bir lezzetlerine bakalım. Son değerlendirmemizi yapalım. Evet, tostlarımız hazır. Sağ taraftaki parmesanlı, sol taraftaki sade. Önce şuna bakalım. Bu peynirler eriyor mu tostta? Bir hemen bakalım içerisine. Şöyle. Gördüğünüz gibi erim, erimediler. Ne yazık ki. Yani biraz daha tutarsam eğer ekmek yanacaktı. Öyle söyleyeyim. Hani erken çıkartmışsın diyebilirsiniz belki. Diğerine de baktığımız zaman yine erimemiş. Peynirler ki zaten sadeden erimesini beklemiyordum. Hani parmesandan belki şöyle bir kendisini hafiften salmasını bekliyordum ama onda da herhangi bir erime söz konusu değil. Şimdi bunları bir keselim ve tadına bakalım. Şimdi ilk değerlendirmemizi bir yapalım bakalım. Parmesan olanı denedim ilk olarak. Tostun içerisinde gayet lezzetli. Beğendim gerçekten. Şimdi bir de sade olana bakalım. O nasıl? Değerli arkadaşlarım, şunu söyleyeyim. Sade olanın tost performansı inanılmaz güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. İlk paketi açtığımda sade olarak yediğimde hani böyle inanılmaz lezzetli bulmadım açıkçası. Güzel, yenir ama Tostta gerçekten çok lezzetli. Ben bu peyniri kendi adıma konuşuyorum. Tost peyniri yapacağım. Parmesan o da fena değil ama sade olan çok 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 daha lezzetli. Çok açık ve net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Evet, peynirlerin lezzetlerine, kıvamına, içeriklerine, besin değerlerine şöyle bir baktık. Son olarak peynirlerin fiyatı ve nerede bulabilirsiniz onları değerlendirelim. Fiyat olarak ben yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı liraya almıştım bir tanesini. En son güncel haline baktığımdaysa yirmi bir lirayla otuz bir lira arasında değişen fiyatları var. yirmi bir lira toplu aldığınız zaman, yani çarpı üç şeklinde satılıyor. O şekilde aldığınız zaman daha uygun alma şansınız var. Tek olarak almak isterseniz de dediğim gibi otuz bir lira, yirmi sekiz lira gibi çeşitli fiyatları var. Tabii ki bu tarz vegan ürünler şu an için birazcık daha vegan olmayanlara nazaran biraz daha pahalı. Ancak günden güne çeşitlilik arttıkça, rekabet arttıkça bu fiyatların daha da düşeceğini düşünüyorum kesinlikle. Peki nereden bulabilirsiniz? Şu an için marketlerden bu tarz ürünleri bulma şansınız biraz kısıtlı. Sadece böyle makro center tarzında çok fazla ürün çeşitliliğinin olduğu marketlerde bulabiliyoruz genellikle. Ama internet üzerinden rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben genellikle bu tarz ürünleri hep internet üzerinden sipariş ediyorum. Size de tavsiyem şu an için en azından internet üzerinden alabilirsiniz. Genel bir değerlendirme yapacak olursak her iki peyniri de normal sade olarak yeme şansınız var. Lezzetli peynirler gerçekten. Ancak tost performansları çok çok daha iyi. Özellikle sade olanı tostta gerçekten çok beğendim. Parmesan olan da fena değildi. Parmesanı bir de makarnalar üzerinde denemek lazım aslında. Orada da çok güzel bir performans vereceğini düşünüyorum. Hangisi daha güzel derseniz ben sade olanı tercih ederim büyük ihtimalle. Çünkü bu peyniri daha çok tostta tercih etmeyi düşünüyorum. O yüzden sade olanı tercih ederim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Fikir vermesi açısından sizleri aydınlatmıştır. Bu incelemeyi beğendiyseniz beğen butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca son gelişmelerden haberdar olmak için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir inceleme videosunun daha böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki inceleme ve tarif videolarında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.